Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Hazır Japonya'dayken şimdi de bir Güney Kore'ye geçelim dedim mesafeyi çok uzatmadan ve dünyanın en farklı ülkelerinden birisi olan Güney Kore'deyiz bu hafta. İnterneti dünyanın en hızlı internetlerinden birisi ve beş G teknolojisinin ilk olarak kullanıldığı ülkelerden birisi Güney Kore ve bilinenin aksine isim sırasını ters olarak, yani isim soy isim değil de soy isim ve isim olarak kullanıyorlar. Ve bu soy isimlerin, ülkede kullanılan soy isimlerin yüzde yirmisi Kim. Kim ise eski, çok çok eskiden altın veya yosun anlamında kullanılıyormuş ama bazı kaynaklarda geçtiğine göre artık günümüzde bir anlam ifade etmiyor. Ve plastik cerrahi konusunda dünyanın en üst sıralarında yer alıyor. Çünkü dünyada kişi başına en çok estetik ameliyat yapılan ülke Güney Kore. Özellikle de göz kapağı ameliyatı, yani double eyelid çok popüler burada. Bunu da zaten K-pop starlarından veya geri kalan bu Güney Kore'nin ünlülerinden rahatlıkla görüp anlayabiliyoruz. Yaş sistemi iki bin yirmi üç yılına kadar çok farklı bir sistemde ilerliyordu. Geleneksel olarak insanlar doğduğunda bir yaşında sayılıyorlar ve her yıl bir Ocak'ta herkesin yaşı bir artıyordu. Bu sistem iki bin yirmi üç yılında resmi olarak kaldırıldı. K-pop ve eğitimi birbirine entegre ettiler. Nasıl entegre ettiler? Şöyle, K-pop idolleri yıllar süren yoğun eğitim alıyorlar. Ama bu eğitimler dışarıdan çok rahat, güzel bir hayat gibi görünse de aslında çok da iyi bir hayatları olduğu söylenemez. Çok da özgür değiller. Yani çok da özenilecek bir durumda değiller. Çünkü yabancı dil, şarkı, dans ve imaj yönetimi. Yani ne giyeceğine, saçını nasıl yapacağına, bunların hepsine karışıyorlar ve kendi vücudun hakkında bile bir söz sahibi olamıyorsun ki bu süreçler bazen çocuk yaşta bile başlayabiliyor. Ülkede inanılan büyük bir batıl inanç var. Bunlardan birisi şu: kırmızı mürekkebin lanetli olduğu. Yani eğer siz birinin ismini kırmızı mürekkeple yazarsanız o kişinin başına bir uğursuzluk geleceğine inanılıyor. Çünkü eskiden ölülerin adı mezar taşına kırmızıyla yazılırmış. Ve ülkede yalnız yemek yemek yeni yeni normalleşmeye başladı. Eskiden tek başına yemek yemek üzücü olarak görülüyordu ama artık hambap denilen tek başına yemek yeme trendi var. Yani bu bir trend olmuş ülkede. Ücretsiz Wi-Fi ise ülkenin her yerinde bulunuyor. Kafelerde, otobüs duraklarında, metrolarda, kısacası her yerde ücretsiz Wi-Fi var. İnanmayacaksınız ama gerçekten her yerde var bu Wi-Fi. Kore'de kan grubu kişilik belirliyor. Yani Japonya gibi Kore'de de insanlar kan grubuna göre kişilik analizi yapıyorlar. Örnek verecek olursak işte B grubu özgür ruhlu ama bencil olarak ilerleyebiliyor. Tahmin ediyorum ki bu biraz daha popülerleşirse bizim ülkemizde de astroloji gibi bir popülerlik kazanmaya başlayabilir. Hatta eş seçimi konusunda kan grubuna göre seçim <laughs> yapılmaya başlanabilir. Ki bütün dünyaya kendi kültürlerini çok güzel bir şekilde anlatıp göstermeyi başardı. Sevgililer Günü kutlaması ise on iki ay oluyor. Yani her ayın on dördü özel bir gün. Kiss Day, Rose Day, White Day, Black Day gibi sevgiliyle ilgili temalar var. Bunlar da bu ülkede gayet önemli kutlanan günler. Mükemmel cilt takıntısı var Korelilerde, Güney Korelilerde. Erkekler bile düzenli olarak cilt bakımı ve makyaj yapıyor.
Cilt bakımı Kore'de tamamen bir yaşam tarzı. Ve mukbang akımı ise bu ülkeden çıktı. Evet, biz Korelileri genelde çok zayıf insanlar olarak görsek bile aslında mukbang akımının çıktığı yer burası. Tek başına yemek yiyip bunu canlı yayında paylaşan insanlar ortaya çıktı. Ve bu da Güney Kore'de doğup bütün dünyaya yayıldı. Gizli kamera ile ilgili büyük bir problem var ülkede. Çünkü ülkede gizli kamera suçları çok yaygın ve kamu tuvaletlerinde bile kamera dedektörü olabiliyor. Yetkililer gelip bu kamera dedektörleriyle arama yapıyorlar. Bu yüzden Güney Kore'ye gittiğinizde lütfen dikkat. Taksiler ise renklerine göre kalite arz ediyor. Şimdi gri sarı taksiler normal. Siyah taksiler lüks veya daha pahalı ama daha deneyimli şoförler sürüyor bu taksileri. Evet, bu hafta da Güney Kore'deydik. İlginç bilgilerle sizlere Güney Kore'yi çok da uzatmadan anlatmaya çalıştım. Olur da bir gün Güney Kore'ye giderseniz hangi şehrini, nerelerini gezmek istiyorsunuz veya bir sonraki videoda hangi ülkeden veya neyden bahsedelim? Lütfen yorumlarda belirtin ve videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere.